Merhaba arkadaşlar, tekrardan ben geldim. Bugünkü enerjim çok güzel. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Teşekkür ediyorum şimdiden. Arkadaşlarım, bugünkü açılımımızda eril ve dişil konuşturması yapacağım. Aklımızdaki, hayatımızdaki ya da ayrıldığımız, unutamadığımız kim ne varsa beni ne zaman isterseniz o video, bu video sizin enerjinizle dolu olsun ki e, duymak istediklerinizi bu videoda duyabilirsiniz canlarım. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Abone olmayı ve tüm bildirimleri tıklamayı unutmuyoruz. Ee, hadi bakalım şimdi niyetimizi ederekten enerjimizi Reiki yüklemesi yapalım arkadaşlarım. Şunu şöyle almak istiyorum. Sizler için aklımızdaki kişi, aklımızdaki kişi, eril ve dişil konuşturması, siz ve aklınızdaki kişi. Eril ne diyor? Dişil ne diyor? Bunlarla alakalı duygu, düşünce, olası, şu anki hissiyatları nelerse bize onları aktar, aktarmasını niyet edeceğiz arkadaşlarım. Haydi bakalım siz de enerjinizi yükleyin benimle beraber ve ben ne diyorsam öyle de oldu deyin. Ama güzel olanlara olur mu? Hadi bakalım. Ellerimi tarotun üzerine koyuyorum. Tarot kartlarımın üzerine koyuyorum ve niyetimi ediyorum. Eril ve dişil konuşturması. Aklımızdaki, hayatımızdaki, ayrıldığımız kişiler bizim için ne düşünüyor? Bize bunları ver. Doğru olanı bize yansıt. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Haydi arkadaşlar, şimdi buradan kart seçeceğim sizin için. Hmm, ne yapalım? Bütünün hayrına kim ne zaman izlerse ona niyet ederekten haydi bakalım kartlarımızı seçelim. Erili konuşturalım. Bunlar erilin kartları, şu anki açtıklarım. Üçer üçer açacağım arkadaşlarım ilk etapta. Sonra sizler için. Bu da dişilin konuşturması arkadaşlar. Birazdan ayarlama yapacağım. Hadi bakalım. Şimdi şunları almam lazım. <clears throat> Evet. Bütünün hayrına. Arkadaşlar bunlar erilin konuşması. Bunlar da dişilin konuşması olacak. Ama siz bunu nasıl göreceksiniz? Hemen şöyle indirmem gerekiyor. Şöyle, evet.
Ya bütün olsun, ben bunları ayırdım zaten size rahat görün diye. Evet arkadaşlar, ya da şöyle yapalım. İkili ikili yaparsak daha iyi anlarsınız. Sizler için eril. Ama şöyle, inanmıyorum, kartlar şu an hareket ediyor. Şöyle yapalım ki daha net görebilirsiniz. Hatta şöyle yapayım. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar eril kartlarımız ve dişil kartlarımız. Ama tabii ki de şöyle yapacağız. Şuradan da şunu vereceğiz. Arkadaşlarım, eril diyor ki, hayal kırıklıkları yaşadım. Seninle beraberken bile ben hayal kırıklıkları yaşadım. Ben bunları hak etmedim. Bana sen çok acı çektirdin. Çok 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 üzüldüm. Sen benim ne kadar çok üzüldüğümü biliyor musun? Sen benim hayatımda büyük bir engeldin. Sen benim hayatımda büyük bir engeldin. Arkadaşlar, Eril diyor ki sizin için sen benim hayatımda çok büyük bir engeldin. Neden peki? Allah Allah. Çok çekingendin ilk etapta. Ben seni, ben sana gerçekten çok inanmıştım. Konuşmana, görünüşüne, dokunuşuna, bakışlarına bile ben o kadar hayrandım ki senin, o kadar sana aşıktım ki gözüm senden başkasını görmeyecek derecede sana ben aşıktım diyen bir eril arkadaşlar. Sonra ne olduysa sen çok farklı bir insana dönüştün benim gözümde. Ben seni böyle bilmiyordum. İnsanlar senin hakkında konuşmalara ben aslında inanmadım. Sana inandım ama senin son yaptığın şey benim onlara inanmamı sağladı. Ben seni denedim biliyor musun? Yok artık. Arkadaşlar gülüyorum, kusura bakmayın. Yani Eril diyor ki arkadaşlar bu eril sizi denediğini söylüyor. Belki duygusal anlamda denedi. Belki de e, hareketleriyle, konuşmalarıyla ve dokunuşlarıyla sizi denemiş arkadaşlar. E, sizin e, aslında çok iyi bir insan, başka insanların laflarına göre hani hareket etmediğinizde, yani şöyle söyleyeyim, başka insanların dediklerine inanmaması, inanmamış bu zamana kadar, hani o döneme kadar. Fakat sizi denedikten sonra dokunuş olarak olsun vesaire bir şekilde bir deneme yapmış ve e, evet o insanları bir konuda haklı bulmuş arkadaşlar. O yüzden sizden bu e, ayrıldığını burada kendisi söyledi. Bakalım siz ne diyorsunuz? Sizi konuşturalım. Ben her şeyi görmezden geldim. Senin ailenden olsun, senden olsun, laflar olsun. Ben de artık hani sıkıldım, bunaldım. Senden bir hareket istiyorum. Artık bir bekleme sürem kalmadı. Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım diyorsunuz arkadaşlar. Ben masumum. Benim hayatımda kötü enerjiler oldu, kötülükler oldu. Ben bunları yaşadım. Ben sana bunları anlattım. E sen bunu hala daha ne irdeliyorsun? Ne konuşuyorsun? Yeter artık. Artık ben pes ediyorum ya. Dönüyorum arkamı demişsiniz, diyorsunuz. Ben bu zamana kadar seni bekledim. Her şeye rağmen seni bekledim. Her zorluğa rağmen seni beklemişken sen bana hala da sen suçlusun, sen şöylesin, sen böylesin diyorsun. Bunu bana yapma. Benim canımı çok acıtıyorsun sen. Bunu bana yapma. Ben bunları hak etmedim. Ben ciddi anlamda seni gerçekten sevdim, sana değer verdim. Hayatımda olan ne varsa kötü olarak yaşadığım, yaşatmış, yaşanmışlıklarım ben seninle unuttum. Ben seninle unuttum bunları ama sen beni suçluyorsun hala daha diyen sizsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Ay, erili konuşturalım bakalım. Hmm. Yani yerim almadığı için arkadaşlar hemen üzerine atacağım. Ona istinaden yorumlar yapacağım. Şunlar da sizinkiler. Hadi bakalım. Evet. Ah ah. Böyle bir aşk yok ya. Çok güzel. Neyse.
Ben bütün dualarımda, geçmişte ve şu anda her zaman ben seni dilemişken Rabbimden, ay her zaman ben seni dilemişken Rabbimden, ama olmadı be, ben başkasınla oldum. Biz beraber olamadık. Çünkü bizi çok kötü enerjiler uyguladılar, ayırdılar, ayrılmak zorunda bıraktılar. Benim önüme çok seçenek sundular. Senden ayrılmam gerektiğini, bana sadece benim ailem değil, benim çevremde, benim çevremdeki insanlar ve senin çevrendeki insanlar da senden ayrılmam gerektiğini söylediler. Hmm. Ben çok acı çektim, çok düşündüm ama ciddi anlamda senden ayrılmam gerektiğini, gerektiğinin kanaatine vardım. Kanaatine vardım. İstemeye istemeye, istemeye istemeye senden ayrıldım. Seni engelledim. Seni her yerden engelledim. Beni görme diye. Senin karşına hiç çıkmak istemedim. Senin karşına çık- çıkmaya benim yüzüm yoktu. Çünkü seni tek başına bıraktım. Ama bu etrafımdaki olan kötü enerjiler, laflar, dedikodular beni bu yola itti. Böyle olmak zorundaydı diyen bir eril arkadaşlar. Hemen sizi yorumlayalım. Benim kalbimi, canımı çok acıttın. Seni ve yanındakini görünce o kadar çok üzüldüm ki her saniye, her dakika bana gözükmek zorunda mıydın o dönemler? Benim kalbimi o kadar çok acıttın ki sen. Ben bunları hak etmedim. Ben sadece sana değer verdim. Seni istedim. Benim tek istediğim sendin. Güzel bir hayat, güzel bir yaşantı. Seninle tatmışken bunları sen ne yaptın? Parayı tercih ettin. Başkasını tercih ettin. Ben bunları hak etmedim ki. Ben sadece seni hayalinle, seninle beraber yaşamak isterken, sana her daim destek olmuşken sen beni hep suçlu bildin ve gözün paradan başka hiçbir şeyi görmezdi senin. Olsun. Ben olsun.
diyorsunuz arkadaşlar. Sen benim canımı o kadar çok acıttın ki ben sadece yine sana kötü bir şey söylemiyorum. Olsun diyorum diyorsunuz arkadaşlar. Böyle olması gerekiyormuş demek ki diyorsunuz. Haydi bakalım. Şimdi erillerde sıra. Haydi bakalım. Şu an ne düşünüyorsun? Eril. Ey gidi eril, ey. <laughs> Sonra ey gidi dişil, ey diyeceğim. Hadi bakalım. Ben sadece parayı tercih ettiğimi sen sanıyorsun. Evet, para da benim için çok önemliydi. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Çünkü ben onsuz yapamazdım. Ee, benim hayallerim vardı. Sen ne diyor burada? İnanmıyorum. İnanmıyorum. Para için mi? Aa. Ya siz gerçekten yanılmamışsınız arkadaşlar. Yani <laughs> ciddi anlamda yanılmamışsınız. Gerçekten para için gitmiş yani bildiğin. Ama yani bir de şöyle diyor. Ee, bana seçenek sundular. Bana seçenek sundular. Ben e, onunla beraber olmak zorundaydım. Sen benim hayatımı çok güzelleştirdin. Çok farklı düşünceler, e, düşüncelerdeydim ben seninle. Çok güzel hayaller kurdum ben seninle. Ama tek noksanımız paraydı. O yüzden ben gitmek zorundaydım. Ama başka biriyle ben hayat kurdum. Evet, seninle hayal ederken ben başka biriyle oldu hayallerim. Mutlu muyum? Hayır diyor, değilim. Çünkü ben her zaman, her saniye seni hayal ediyorum. Sensin benim e, dünyamı kurmak istediğim kişi diyor arkadaşlar ya. E, neyse bakalım. Hadi bir de size konuşturalım. Hey gidi ya. Siz diyorsunuz ki arkadaşlar neden? Neden diyorsunuz yani. Ben, ben bunları hak etmiyorum. Neden? Ama sen göreceksin. Sen göreceksin. Sen bana geleceksiniz. Geleceksin. Çünkü sen beni seviyorsun. Sen, ben sensiz nasıl yapamıyorsam sen de bensiz yapamıyorsun. Biliyorum ki sen beni hayal ediyorsun. Sen benim Çünkü arkadaşlar aslında ikiniz de birbirine gerçekten çok aşıksınız. Hani hala daha duygunuz çok yoğun ona karşı. Aynı şekilde o kişinin de erilin de size karşı çok duyguları çok fazla yoğun. Ama böyle böyle şeyler var yani, böyle gitgeller var, birçok hayat var. Burada diyorsunuz ki hani burada ama sen göreceksin ki ben öyle bir şey yapacağım ki, öyle sen senden vazgeçeceğim ki sen bile şaşıracaksın. Sen bile şaşıracaksın senden vazgeçtiğime. Ve her şey çok ama çok güzel olacak. Çünkü sen beni seviyorsun. Ben bunu biliyorum. Sen de, ben de seni seviyorum ama sen beni hiçbir zaman unutmadın. Ben bunu hissediyorum. Ama ben çok kararlıyım. Sen bana tıpış tıpış geleceksin. Geleceksin. Çünkü ben o kadar eminim. Çünkü sen şu an o kadar pişmansın diyorsunuz arkadaşlarım. Hadi bakalım şimdi erilleri konuşturalım. Sizin için de birazcık kart açtık mı? Şöyle, evet. O kadar da eminsiniz yani kendinizden. Hayır, aferin size. Hadi bakalım. Biliyorum sen çok tehlikelisin. Ben zamanında sana adım attım. Ben sana zamanında adım atmışken sen böyle çok tehdit, yani bazı arkadaşlarımız yani artık kesin olmuş hani böyle. Sen hani bazılarınız istememiş sanki. Ben diyor sana adım attım ama diyor sen diyor gelmek istemedin diyor, inat yaptın diyor. Neyse şöyle yorumlayalım. Ee, ben sana bunları yaşattım biliyorum. Haklısın. Senin karşına geçmeye yüzüm yok. Ben mutlu muyum? Hayır, evet değilim. Doğru biliyorsun, ben değilim, mutlu değilim. Ben her saniye seni düşünüyorum, seni hayal ediyorum çünkü. Ama sen o kadar güçlüsün ki, o kadar güçlüsün ki sana gerçekten hayranlıkla bakıyorum. O kadar şey yaşamamı, yaşatmama rağmen seni hala ayaktasın. Hala ayaktasın diyor arkadaşlar. Ama burada da diyor ki ben diyor sana geleceğim diyor. Beni bekle olur mu diyor. Ufacık bir işim var. Onu halletmem gerekiyor.
Arkadaşlar bu erilin halletmesi gereken bazı işler var. Ya özel hayatınla alakalı ya kendi işleyişin, işleyişinle alakalı bir bekleme süresi var. Bir para döngüsü var arkadaşlar. Ama bu para döngüsünü attıktan, atlattıktan hemen sonra size geliyor arkadaşlarım. Çok e, diyorsunuz ki bazı arkadaşlarım siz de. Biliyorum ki sen benden evet ayrılmak istemedin. Bizi kötü enerjiler yaptılar. Kötülük yaptılar. O hayatında olan o iki kişi yok mu? Mahvettiler, mahv diyorsunuz. Ve burada da diyorsunuz ki seni çok özlüyorum. Artık gel ve çok güzel e, değer, değer, değer ver bana. Yani artık bana bir adım atman gerekiyor senin diyorsunuz arkadaşlarım. Burada da arkadaşlar gerçekten buluşma ve son, the son, yani güzel bir birliktelik ve birleşme görüyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Çok e, sıkıntılar yaşamış olabilir bazı arkadaşlarım ama zamanla bunları atlatacaksınız. Bu insan çok pişman. Size yaşatmışlıklarına çok pişman. Üzmüş sizi birazcık. E, bazı laflara, dedikodulara bakmış arkadaşlar. Ama e, sizi hala da unutamadığını burada kendisi duygularını söyledi. Bugünkü duyguları bunlar arkadaşlar. Şu anki his, yani şu anki konuşması buydu. Onu söylemek istiyorum sizlere cancağızlarım. Hadi bakalım. Bunu unutmadım tabii ki de. Hadi bakalım size fal açalım. Kahve falı. Arkadaşlar bakın. Burada bir tane e, gelmek isteyip de gelemeyen yine bir dişil görüyorum. Yani eril görüyorum, çok pardon. Ama eriller içinde de dişil görüyorum diyebilirim. Yani gelmek istiyor ama bir engel olmuş, gelemiyor. Böyle bir şeyin atlı, hayatından bir şeylerin çıkartmasını bekliyor arkadaşlar. O şeyi hallettikten hemen sonra zaten size geleceğini söylüyor burada da. Bir çocuk görüyorum, bir destek de diyebilirim aynı zamanda. Tam bazı şeyleri, şöyle söyleyeyim. Tam bazı şeyleri arkadaşlar, tam bazı şeyleri kafasında bitirmişken, hayatında olan engelleri, işleyişi vesaire ne varsa her şeyi halletmişken yine bir sıkıntı girmiş, yine bir e, sıkıntı üzerine siz, siz, sizinle iletişime geçememiş arkadaşlar. Kilitlendim şu anda. Arkadaşlar ben burada dört gördüm. dört vadeye kadar bu insan ufak da olsa size bir mesaj vesaire bir şey, bir iletişime geçeceksiniz arkadaşlar. Ama şunu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımda E harfi görüyorum, bir görüyorum, e, L harfi gördüm, bir de İ harfi gördüm.
G harfi gördüm. U ya da Ü olabilir arkadaşlar. S harfi gördüm şurada. Yani böyle e, bayraklı bir yer var. Bir de belki bunun bir mahkeme, bir bekleyiş, bir işleyişi, aynen bir, bir süreci var arkadaşlar. Ama bunun hayatında böyle bir balon patlamış arkadaşlar. Şurada birin altında hemen size görün. O balon patlamış. Yani bunun artık hayatındaki şeylerin çıkması gerekiyor. Yani artık huzurunun olmadığını, e, hayatında olan kimse onu artık huzursuz ettiğini, e, dayanılmaz bir insan olduğunu, sizi artık sizi daha fazla yoğun bir şekilde düşündüğünü anlatıyor burada arkadaşlarım. Aynı zamanda, aynı zamanda T harfi belirdi arkadaşlar burada aynen. Ee, şöyle söylemek istiyorum. Hayalinizde ve aklınızda kim varsa, belki yol mesafeniz olabilir, belki uzun zamandan beri görüşemediğiniz kişiler olabilir, pardon kişi olabilir. Bu insanla çok yakın zaman içerisinde bir görüşme, bir buluşma ya da tesadüfen bir karşılaşma sağlana, sağlayabilirsiniz arkadaşlarım. <clears throat> Bir kocaman bir balık görüyorum arkadaşlar. Belki e, hayatınızda yeni bir insan alabilirsiniz. Ama bu insan gerçekten çok nasipli, çok böyle cüsseli biri olabilir arkadaşlarım. Şuradan da baktığımda ise arkadaşlar böyle haber geliyor. Yani o kadar böyle kuş kanatlanmış uçuyor ki hep böyle bu zamana kadar bekle, beklemedeymiş bu kuş. Ama artık kanatlarını kaldırmış ve size doğru gelecek arkadaşlar. Belki duygularını anlatmak istedik, anlatıp yani anlatmak isteyip de anlatamadıkları, yaşanmışlıklarını sizinle artık iletişime geçecek arkadaşlar. Bu kimse artık bir yol, bir yol arayışı içerisine girmiş. Size gelecek, görüşme sağlayacaksınız arkadaşlar şurada. Görüşmeleriniz var. Ee, bazı arkadaşlarımda hala bir beklemede, hala bir kafa karışıklığı görüyorum. Hadi bakalım bütünün hayrına olsun diyorum. Tabağınıza geçiyorum. Birden beşe kadar içinizden sayı tutun. Tuttuktan hemen sonra dileğinizi dileyin canlarım. Arkadaşlar çok güzel kısmetli bir yol var. Geliyor. Birden beşe kadar içinizden sayı tuttunuz ama ben burada direkt dört ve bir yok dört ve iki gördüm. dört ve iki diyelim. A harfi gördüm. E harfi gördüm. Şuradan da bakarsam da Ş harfi belirdi. Arkadaşlar böyle Çok bunal, bunalmışsınız artık, böyle artık bir şey olsun. Artık bir şey olsun. Bir şey olsun, bir adım atsın, bir şey desin. Çok sıkıldım, beklemekten çok sıkıldım. Konuş, yani onun artık bir şeylerin mücadelesi, mücadele etmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Artık o insan ne düşünüyorsanız gerçekten bir mücadeleye girecek arkadaşlar. Ee, bu mücadeleden hemen sonra zaten sizinle bir görüşme, bir iletişim kuracak canlarım. Hadi bakalım. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın canlarım. Bye.